Merhaba arkadaşlar, ders kitabınızın 34. sayfasındayız. Karar verme zamanı. Hatırlayalım. Ekler bölümünde bulunan ek 1'deki yapboz parçalarını kesip uygun yerlere yapıştırarak görseli tamamlayınız. Ek bölümü kitabınızın 103. sayfasında arkadaşlar. Orayı açıp ek 1'deki yapbozu kesip uygun bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Biz sizler için görselin tamamını buraya çıkardık. Bu şekilde yapbozu tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Görselde anlatılan sınıf kuralları nelerdir? Çöpleri çöp kutusuna atmak, sınıfı temiz ve düzenli tutmaktır. 2. Birinci sınıfta arkadaşınızla hangi sınıf kurallarını oluşturmuştunuz? Öğretmeni dikkatlice dinlemek, arkadaşlara saygılı olmak. Keşfedelim. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü için etkinlik öneriniz var mı çocuklar? Bir slogan bulup afiş tasarlayabiliriz. Harçlıklarımızın hepsiyle mama alabiliriz. Hayvanların barınması için yuva yapabiliriz. Broşür hazırlayıp bu konuya dikkat çekebiliriz. 1. Öğretmen ve öğrenciler önerilenlerden hangisine karar vermiş olabilir? Bu kararı nasıl almış olabilirler? Öğretmen ve öğrenciler önerilerden birini, birkaçını veya hepsini yapmaya karar vermiş olabilir. Bu kararı birlikte almış olabilirler. 2. Sınıfınızda yapılan grup etkinliklerinde karar alırken nelere dikkat edersiniz? Herkesin fikrini dinlemeye ve ortak kararlar almaya dikkat ederiz. Uygulayalım. Performans görevi. Aşağıdaki performans görevini yapalım. 2 ders saati içerisinde sınıfça bir etkinlik yaparak sınıf kurallarını oluşturmak görev. Performans görevini hazırlarken karar alma sürecinde nelere dikkat ettiniz? Arkadaşlarımın fikirlerini dikkatlice dinlemeye ve kendi düşüncelerimi açıkça söylemeye dikkat ettim. Tekrar zamanı. Melis ve Hazal teneffüste. Melis 2. sınıf öğrencisidir. Öğretmeni geri dönüşüm ile ilgili bir araştırma ödevi vermiştir.
Melis öğle arası sınıf kütüphanesinden konu ile ilgili kitaplar bulur ve kitapları okumaya başlar. O sırada yakın arkadaşı Hazal, Melis'in yanına gelir. Babasının yeni bir top aldığını söyler ve bahçeye beraber çıkmayı teklif eder. Melis bahçeye gelmeyeceğini, ödevini tamamlamak istediğini söyler. Hazal bu cevabı duyunca kızar. Melis'in kendisine değer vermediğini söyler. Hazal sinirli bir şekilde sınıftan çıkar. Hazal'ın duygu, düşünce ve davranışları nelerdir? Duygu, Hazal Melis'in teklifini kabul etmediği için kızmıştır. Düşünce, öğle arasında Melis ile babasının aldığı topla bahçede oynamak. Davranış, Hazal kızarak Melis'in ona değer vermediğini söyler ve sinirli bir şekilde sınıftan çıkar. B. Melis'in duygu, düşünce ve davranışları neler olabilir? Duygu, Hazal kendisine kızdığı için üzülmüş olabilir. Düşünce, öğle arası öğretmenin verdiği ödevini kütüphanede araştırmak. Davranış, Hazal'a ödevini tamamlamak istediğini söyleyerek onun teklifini kabul etmemiştir. Melis ve Hazal arkadaşlık ilişkilerinin olumsuz etkilenmemesi için duygu, düşünce ve davranışlarında ne gibi değişiklikler yapmalıdır? Melis, Hazal'ın teklifini ödevini bitirdikten sonra yapabileceklerini söyleyebilir. Hazal ise Melis'i anladığını ifade etmeli, ona kızmamalıdır. Kim hangi alanda güçlü? Nergis, Mehmet ve Cemil 2. sınıf öğrencileridir. Nergis'i teneffüslerde kolunun altında bir topla görebilirsiniz. Okulun atletizm takımındadır. Nergis müzik dersini sever ama şarkı söylemek için parmak kaldırmaktan çekinir. Mehmet konuşmayı, anlatmayı sever. Tiyatro kulübündeki arkadaşlarıyla oyunlar hazırlar ve sunar. Ancak Mehmet proje çalışmalarında araştırma yapmakta zorlanır. Cemil ise belgesel izlemeyi, deneyler yapmayı çok sever. Aziz Sancar'ı kendisine örnek aldığını söyler. Cemil başarılı olmayacağını düşündüğü için okuldaki top oyunlarına katılmaz. Öğrencilerin güçlü ve gelişime açık oldukları alanları tabloda işaretleyelim. Noktalı yere kendi adımızı yazarak güçlü ve gelişime açık olduğumuz alanı işaretleyelim. Evet, Nergis güçlü olduğu alanlar spor, gelişime açık olduğu alan sanat.
Mehmet, güçlü olduğu alan sanat, gelişime açık olduğu alan bilim. Cemil, güçlü olduğu alanlar bilim, gelişime açık olduğu alan spor. Alttaki tabloya da, kutucuklara da arkadaşlar kendi isminizi ve güçlü olduğunuz alan ile gelişime açık olduğunuz alanları işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Mehmet, Nergis ve Cemile gelişime açık oldukları alanlarda neler yapmalarını önerirsiniz? Düzenli ve planlı bir şekilde çalışmalarını ve kulüplere katılmalarını öneririm. 3. Cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdaki sözcüklerden uygun olanları yazalım. A. Duygu ve düşüncelerimizi akıcı ve anlamlı cümleler kurarak ifade ederiz. Anlamlı. B. Söz istemeden önce konuşan kişinin sözünü bitirmesini bekleriz. Sözünü. C. Öğretmenimizi veya arkadaşlarımızı dinlerken göz teması kurarız. Göz. Ç. İletişim kurarken karşımızdaki kişiye nazik davranırız. Nazik. Öğretmen ve arkadaşlarımızla konuşurken uygun bir ses tonu kullanırız. Ses. Ve son cümlede karşımızdaki kişiyi dinlerken beden dilimizi kullanarak sözsüz iletişim kurarız. Sözsüz kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. 4. Başla kapısından etkinliğe başlayalım. Bulunduğumuz odadaki cümle doğru ise merdivenlerden yukarı çıkalım. Cümle yanlış ise doğru ifadenin bulunduğu yan odaya geçelim. Doğru çıkıştaki ifadeyi cümle içinde kullanalım. Evet, ilk başlıyoruz. Sınıfla ilgili kararları sınıf başkanı alır. Evet, yanlışsa yan odaya geçiyoruz. En çok oy alan fikre karar veririz. Doğru, o yüzden yukarı çıkıyoruz merdivenlerden. Evet, çıktık. Fikirlerimizi nazik bir şekilde söyleriz. Bu da doğru. Yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşımız ile aynı fikirde değilsek ona kızarız. Bu da yanlış. Yan odaya geçiyoruz. Sınıfça alınan kararları hep birlikte uygularız. Doğru ve yukarıya çıkıyoruz. Evet, hangi kelimeye geldik? Saygılı olmak kelime grubuna geldik. Evet, bununla ilgili de cümle kurmamız isteniyor. Büyüklerimize her zaman saygılı olmalıyız arkadaşlar. Siz de farklı cümleler türetebilirsiniz. İçinde saygılı olmak geçecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.